Antalya'mızda bilindiği üzere bir karavan sorunu vardı. Dolayısıyla Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek bu karavan sorununa çare bulmak açısından bulunduğumuz bu alan karavan park olarak yapımını talimatını verdi.
Antalya gibi güzel bir şehirde, sahile yakın böyle bir planlama yapılmış olması beni ve tüm karavancıları mutlu etmiştir diye düşünüyorum. Şurada kesinlikle rahatlıkla ailemizle oturup denizimize girip arkasından karavanımızda kalabilmek çok güzel bir duygu.
Bulunduğumuz alan dört bin yüz on dört metrekare bir alan üzerine kurulu. Bu alanımızda yedi gün süreli olarak misafirlik kabul edilecek. Ortak kullanım alanları olarak çamaşırhanemiz, mutfağımız, donanımlı V C duş sistemleri olan, karavanda yaşayan insanlarımızın elektrik su ihtiyaçlarının giderilebileceği imkanlara sahip donanımlı bir karavan parkımız oldu. Şehri gezmek için karavanla yola çıkan misafirlerimiz Antalya'mızda bu yeri tercih edebilirler. Burada onları konaklatabiliriz.